Selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef tekrarda kuşlara Gökdoğan saldırdı. Kuşları uçurmaktan vazgeçtik ama yerde de bize rahat yok. Kuşları dışarı çıkardım sabah yem vermek için. İçeri gittim. İçeride bir ayağı uğurlu bir güvercinim vardı. Ona iğne yaparken hayvanlar yine saldırıya uğradı. Bu yakaladığı beyaz güvercin böyle bir iki ay önce tilki saldırmıştı. Göğsünü delmişti. İyileştirdik. Kuşun kaderi bu şekilde, bak geldi saldırdı. Beyazı aldı. Şimdi bahçeye indiriyor. Bahçeye indirdi. Kuş ayaklarının altında. Ben çıkar çıkmaz Allah'tan kuşu bıraktı yani. Bu da çok büyük bir şans. Kuşu nasıl bıraktı? Normalde pençesinde alır götürür. Kuşta en, en hafif bir yaralanma da yok. Bak yine geri gelmeye çalışıyor. Ben el hareketleriyle ürkütmeye çalışıyorum. Maalesef yani kuşu artık havada bırak, yerde bile yalnız bırakamıyorum. Bu da bizim Berlin'in hali. Her tarafta Gökdoğan, Atmaca, Şahin. Rahat bırakmıyorlar. Tilkiye önlem aldık ama yukarıdan gelene önlem alamıyoruz. Kuş, uç, kuş uçuramıyoruz. Kuşlar hep ürküyor. Ee, hedefte durmuyorlar. Kuşları dışarı çıkardığım zaman sürekli içeri kaçmak istiyorlar. Çünkü, çünkü sürekli saldırılara uğruyorlar. Yapacak da bir şey yok artık. Bu şekilde kuş besliyoruz. Kayıt.